Kuruşumuzda dizi oyuncularımız tamamen belirlendi, artık yeni bir senaryo gerçekleştirdi. Ama bunu geçmeden önce uzun bir aradan sonra canlı yayın açıyoruz. Onu da geçtiğimizde ise sıkıntılı bir sistem var. Mikrofon şu anlık burada değil. Farklı bir yerde yine yer değişikliği yaşadığımız için, yer değiştirdiğim için mikrofonda yine ufak bir sorunlar olacaktır. Bunun için kusura bakmayın. İlk canlı yayını hatırlarsanız Çukur ilk canlı yayında da ufak aksaklıklar olmuştu. Bunlar tamamen işin tadı tuzu, eğlencesi. Kısaca olayımıza geri dönmüşken aynı şekilde yapımını yaptığı 3 Kuruş dizisinden sonra ise ilk başta içeride, sonra ise 3 Kuruş, onun ardından ise yeniden yapılan bir dizimiz bildiğiniz üzere 3 Kuruş dizisi vardı, içeride vardı, Çukur vardı. Şimdi ise 3 Kuruş'a geçtik sırayla birlikte. Bununla geçtiğimizde ise durumlar şunu göstermekte. Oyuncularımız tamamen belirlendi. Kısaca Çukur oyuncularından bayağı bir oyuncu var. Usta oyuncularımızdan da bayağı bir kişiler gelmekte. Bunun için teker teker buradan sayacağım. Hatta bu isimleri nereden buldunuz diye soracak olabilirsiniz. Bu oyuncuların çoğunluğu sosyal medyada bile isimleri yok. Ama bizim elimize gelen bilgileri yine paylaşmaya devam edeceğiz. Demiştim Çukur'da da farklı bir platformda her zaman olduğu gibi yayınımızı yaptık. Yayın yapmamızda geçtiğimizde ise olay şuydu. Herkesin bilmediği farklı bir içeriklerde yine ortamımız, yani piyasamızı ortaya koyuyorduk. Bu durumda ise aynı şekilde piyasamızı ortaya koyacağımızı emin olabilirsiniz. Lütfen bunun için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İsterseniz kısaca oyuncularımızdan bahsedelim. Bahsetmeden önce sizden ufak bir yayının toplanmasını bekleyelim. Şimdi ufak bir... Evet beyler, kısaca tekrardan yayına geldik. Sanırım internette ufak bir sorun yaşadık ama hiç önemli değil. Şu anda ise yayında olmamız lazım diye biliyorum. Hatta ufaktan da bir kontrolünü yapayım. Sorunsuz olduğuna emin olayım. Size bakayım. İnşallah hiçbir şekilde sorun yoktur diye tahmin ediyorum sesinde. Hani 2 dakika sonra direkt canlı yayınımıza tekrardan geleceğiz. Sesten yana bir sıkıntımız yok. Çok güzel. Şimdi beyler, olayımızı tekrardan bahsetmek gerekirse olaylardan bir tanesi şu anda ise 3 Kuruş dizi oyuncularımız tamamen belirlendi. Bunun için bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi abi 3 Kuruş dizisi nerede başlayacak? 3 Kuruş dizisinin başlama yeri neresi? Ve benzeri şekilde bana çok fazla sorular soruyordunuz. Bunun için size söylemek gerekirse bir sezonluk anlaşılan Show TV'de anlaşıldı. Dediğimiz gibi pazartesi günü aynı şekilde içeride dizisi Çukur'un olduğu gibi dizilerde ise aynı şekilde olacağını söyleyebiliriz kısaca size. Aynı bunun için pazartesi günü anlaşıldı. Show TV'de ise bir sezonluk anlaşma yapıldı. Bunun haricinde ise oyuncularımızın teker teker isimlerini saymak gerekirse yönetmenlerimizin tamamen bu oyuncu kadrosu 3 kuruş için şu an anlaşılan kimler var kimler yok tamamen hepsini sayacağım, emin olabilirsiniz. İstersen lafı fazla uzatmadan başlayalım. Sinan Öztürk bildiğiniz üzere yönetmenimiz olarak devam edeceğini bilgisini size şimdiden verebiliriz. Bildiğiniz üzere Çukur'da içeride dizisinde aynı şekilde o yönetmenliğinde bulunmuşlardı. Sinan Öztürk dizinin içerisinde olacak, yani arka planda kamera arkasında olacağını size şimdiden bilgisini verebilirim. Barbaros Bilgin de aynı şekilde bu da olacağını emin olabilirsiniz. Tolga Kutlay da aynı şekilde. Yamaç Okur. Kısaca bunlar tamamen Çukur oyuncularından da biliyorsunuz zaten bunlar. Çukur'un sadece görünmeyen kısmı da diyebiliriz aslında bunları. Kamera arkasında bulunan kişilerdi bunlar. Dediğimiz gibi size şunu söylemek gerekirse kısaca Çukur ekibiyle birlikte içeride ekibiyle aynıydı. Bunun için de aynı 3 Kuruş ekibiyle birlikte aynı olacak. Peki oyuncular arasında farklılıklar var mı?
Merak edilen sorulardan bir tanesi bu. Oyuncular arasında tabii ki de farklılıklar olacak bildiğiniz üzere. Oyuncularımızın hepsini teker teker değiniyoruz. Kısaca şu anda ise 29 kişilik, kısaca bir 30 kişilik bir ekip kuruldu şu anda 3 kuruş için. Onların hepsini sizinle birlikte bu videoda değineceğiz. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazarak size her türlü yardımcı olabileceğim emin olabilirsiniz. Onda geçtiğimizde ise sanırım şu anda bildirimlerimiz gitmedi maalesef ki. Bugün herhalde yanlış hatırlamıyorsam bu canlı yayınla birlikte 3. veya 4. videom olması lazım. Çok fazla sık sık video attığımdan dolayı bildirimler gitmiyor. Tam olarak kesin ve net bilgim yok. Şu anda ise bana bile bildirimler gelmedi yani. Bunu da size bilgisini verebilirim. Bildirimlerde kimi yere gidiyor, kimisinde gitmiyor. Ufak bir sorun var herhalde sanırım. Onu tamamen çözmüş değilim. Şimdi merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Şimdi olayı fazla büyütmeden, olayı fazla uzatmadan size kısaca bir özgeçmişten bahsetmek gerekirsek. Şu anda ise dediğimiz gibi Nehir İnce Arıcı bildiğiniz üzere bu da kadın rolümüz içerisinde girmişti. Bunu size bilginiz olsun. Cem Özkan da aynı şekilde görünmeyen kısımlarda arka planda oynayacağını size bilgisini verebilirim şu anda. Onun haricinde ise bakalım yan oyuncularımızdan bize gelen bilgilendirmelerden kaç tanesi var. Şöyle tekrardan bir yan tarafa doğru geçelim. Uğur Yıldıran dediğimiz gibi aksiyon yönetmenimiz olarak devam edeceğine emin olabilirsiniz. Onun haricinde ise Neslihan karakteri var. Nusal Köse aynı şekilde dizimizde Civan Can Ova da aynı şekilde bilinen usta oyunculardan, eski oyunculardan ise 3 kuruş dizimiz almakta, bilginiz olsun. Tamamen kısaca bu dizi bomba bir şekilde geliyor. Kısaca baktığımızda ise tabi Tesla, yani yayınladıkları Tesla dediğimde şu anda PUBG'ye gitmiş gibi oluyor da şimdi olayımız şu değil. Olayı tekrardan bahsetmek gerekirse aklıma gelen nokta şu. Kısaca bunun tamamen kısaca anlatmamız gerekirse size tanıtım fragmanı yayınlandı 3 kuruş dizisi ama baktığınızda ise tanıtım fragmanı değildi sanki bu dediniz. Evet, gerçekten tanıtım fragmanı değildi. Sadece 3 kuruş kendisini kanıtlamak için YouTube hesaplarında duyurmak amaçlı bu kısaca bir ufak bir sözlere paylaşılan bir videoydu. Aslında bu tamamen bir tanıtım değildi. Asıl tanıtım ilerleyen bölümler içerisinde gelecek. Ekim ayında ise yayınlanması ve diziyi vizyona girmesi bekleniyor dizinin. Kısaca onunla geçtiğimizde ise şu anda ise beklenen sorulardan bir tanesi şu. Peki tanıtım fragmanı ne zaman yayınlanır? Kısaca şu anda yayınladıkları tanıtım fragmanı YouTube hesaplarını, Instagram hesaplarını, kendi platformlarında biz buradayız demek amaçlı yaptılar. İçeride dizisi, 3 Çukur, bunların hepsi zaten fragmanın hepsini yayınladılar. Tanıtım fragmanı olarak bilinerek. Bunun haricinde ise size şunu bahsetmemiz gerekirsek oyuncularımız tamamen çok güzel. En çok merak edilen sorulardan bir tanesi Ekim Koç diziye katılacak mıydı? Biz şu anda paylaştığımız fragman analizlerimizi zaten görüyorsunuz. Fragmanlarımızı izliyorsunuz. Ekim Koç'un olacağını, Uğur Yıldıran'ın olacağını ve İrfan karakterinin kim olacağına dair bir bilgisi yoktu. Ekim Koç amir bildiğiniz üzere kısaca bir karakol amiri olarak görevlendirilecek. Onun yardımcısı ise Aliço olarak da Çukur'un Aliço'su bildiğiniz üzere. O da onun yardımcısı olarak, komiser yardımcısı olarak biliniyor. Bunun haricinde ise geçtiğimizde ise şunun bilgisini vermek gerekirsek size. Onun haricinde ise Kartal karakterini ise Uğur Yıldıran canlandırıyor. İrfan yani katil karakterini ise şu anda bir oyuncudan teklif gelmedi. Ve en çok merak edilen sorulardan bir tanesi ise Uğur Yıldıran diziye dahil olacak mı olmayacak mı soruları çok fazla soruluyor ve merak edilen bir sorular içerisinde.
Uğur Yıldıran ise diziye katılması tabii ki de beklenen bir karakter içerisindeydi. Uğur Yıldıran diziye katıldı. Onun haricinde ise Aras Bulut İynemli için de çok fazla merak edilen sorular var. Aras diziye katılacak mı? Aras'ın yeni dizisini, Aras'ın hangi dizide oynayacak tarzında çok fazla sosyal medyada gündem olan diziler var ve yorumlar var. Bunların hepsi sahte. Şu anda ise Aras Bulut İynemli hiçbir dizide birlikte anlaşma imzalamadı. Kısaca kendisi şu anda ise bir tatil sürecine girdi. Dinlenmek istiyor sadece. Dedik işte ben bir dinlemek istiyorum tarzında bir yorumda bulundu. Bunda geçtiğimizde ise şu demek aklınıza şu gelmiş, işte Aras Bulut İynemli Ay Yapım'la birlikte bu saatten sonra çalışmaz gibi tarzında bir yorum gelmesin aklınıza. Böyle bir şey asla ve kesinlikle yoktur. Kısacası şunu bahsetmemiz gerekirse Aras Bulut İynemli şu anda ise size bahsetmemiz gereken olay şu. Aras Bulut İynemli şu anda ise tatil arası verdi kendine. Ama 3 Kuruş dizide kesinlikle göreceğimize emin olabiliriz. Ay Yapım bir sezonun içerisinde bu Aras Bulut İynemli kesinlikle oynatacağını düşünüyorum. Yan karakteri olarak değil, aynı şekilde Çukur'da bildiğiniz üzere ekstradan sonradan gelen ise başrol olarak da gelebilir. Peki bu imkansız değil mi? 3 tane başrol demediler mi diye düşünce aklınıza takılabilir. Şunu bahsetmemiz gerekirse Çukur'da bir sürü başrol vardı. Onun haricinde ise Arık Böke Erdenet'in gelmesiyle birlikte tekrardan başrol o da sahip oldu. Onun gibi düşünün. Son noktada gelebilir. Düşman karakteri olarak da gelebilir. Çünkü iki sezondur iyi karakterini oynayan Aras Bulut İynemli bence bu sefer de düşman rolü yakışabilir. Katil bile İrfan karakterin son dakika değişikliği Aras Bulut İynem'le bile oynayabilir yani. Katil karakteri tam otorite olarak oturmadı ama diğer oyuncular tamamen oturuldu. Sistemler oturuldu yani, bilginiz olsun. Bunu da size bilgisini verelim. Onun haricinde ise yeni gelen bir oyunumuz var. Oyuncumuz ise Aslan Malbora var. O da aynı şekilde bayan oyuncumuz olarak diziye dahil olduğunu size şimdiden bilgisini verebiliriz. Bunun haricinde ise baktığımızda ise Uras Karaoğlu'nu bahsetmiştik. Nehrinci Arıcı'yı da bahsetmiştik. Bu oyuncuları tamamen bahsettik. Ekim Koç, Nehrin ve benzer şekilde bayağı oyuncular gelmekte. Bu oyuncuların zaten isimlerini tamamen bu video içerisinde sunduk isimlerini de. Onun haricinde ise merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında ve canlı yayınımızda sorabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun lütfen. Şimdi ise ona geçtiğimizde ise yeniden bir bakalım. Şöyle yeni gelen oyuncular arasında benim gözümden kaçan veya kaçırdığım var mı diye tekrardan sizin için kontrol etmek istiyorum bunu. Şöyle tekrardan baktığımızda ise Aytaç Uşun aynı şekilde bildiğiniz üzere Çukur'un Mekesi de katıldı bu kadroya. Bu kadro içerisinde bu da oynayacak. Onun haricinde ise merak edilen sorulardan bir tanesi içerisinde şöyle Damla Makar ismiyle yeni bir bayan oyuncumuz da katıldı. Çoğunluk şu anda baktığımızda ise bayan oyuncular bir tık daha üstünlük sağlamakta. Bunu da size bilgisini verebiliriz. Erkek oyuncular da gelmeye devam edecektir. Kısaca bu dizi tamamen bilinen oyunculardan ve usta oyunculardan alacağını size şimdiden bilgisini verebiliriz. Yan karakter bile usta oyuncudan olacak. Kısaca bomba bir dizi geleceğine, tarihin en iyi dizisi olacağını Ay Yapım'ın söylediği kadarıyla böyle bir dizi bekleniyormuş. Bakalım inşallah bizi yanıltmaz, güzel bir izleyici kitlesinde bize şoka söylemedim.
Bize şoka sokabilecek bir dizi olur. Aynı şekilde Çukur içeride tarzında. İçeride ile bir tık baya baya bağlantısı olacak. İçeride dizisi bana o kadar fazla sarmamıştı ama Çukur'un ortamı daha farklıydı. Kısaca ise bence ise Çukur'dan tamamen bir alıntılar olursa daha iyi olur gibime geliyor dizi. İçeride bana fazla sarmadı. Sizce içeride dizisi iyi miydi, kötü müydü? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız çok sevinirim. Mustafa Kırantepe'de dizimize katıldı, bilginiz olsun. Umut'tan Çetinöz de dizimize katılmış. Bunda size bilgisini verebilir. Kısaca işte şu anlık 30 kişilik bir kadro ile birlikte çalışmakta, bilginiz olsun 3 Kuruş dizisi. Bunun için de lütfen videoyu sonuna kadar izleyerek canlı yayınımıza bize destek olabilirsiniz. Sağda ve solda çıkan reklamlara tıklayarak bize ekstradan destekler de sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun lütfen. Şimdi beyler onu da geçtiğimizde ise şu anda baktığımızda ise yeni gelen Damla Makar dediğimiz gibi gelmişti. Süreyya Kilimci de aynı şekilde katılmıştı. Alişan Uğur da katıldı. Bu tabii ki de bu kameraman olarak katılacağını söyleyebilirim. Bu arka planda oynayacak oyuncularımız da var bunlar içerisinde. Onları da başta saymıştık. En son bombaları ise son dakikayı sakladım. Her zaman bunu yapmışımdır. İlk zaman küçük oyunculardan sonra da ise büyük oyunculara bahsetmişimdir. Bence bomba bir dizi bizi beklemekte. Bomba bir şekilde bir dizi geliyor. Şimdi bakalım tekrardan saymadığımız oyuncular var mı? Şöyle tekrardan bakmak istiyorum sizin hatırınıza. Bir de Murat Urkulak eski dizi oyuncularımızdan yeni katılanlar var. Bunun haricinde ise bakalım şimdi Süreyya Kilimci'yi söylemiştik. Tolga Işıklar dediğimiz gibi Çukur'umuzun tekrardan ise seslerini yani şarkısını yayınlayacak kişimiz. İçeride dizisi Çukur. Onun haricinde ise 3 Kuruş dizimizde aynı şekilde Tolga Işıklar'ın şarkılarından dinleyeceğimize emin olabilirsiniz. Çünkü şarkıları efsane bir şarkı. Bunların haricinde ise yeni bölümlerimiz içerisinde, ilerleyen bölümler içerisinde bombalar bizi beklemekte. Onun haricinde ise beklediğimizde Mütalip Müjdeci var. Mütalip Müjdeci bildiğiniz üzere Çukur'da oynamıştı. Çoğunluk ise Çukur'dan şu ana kadar saydıklarımızdan 5 tane oyuncu garantilemişler. Çukur'dan oyuncular da almışlar. Çukur oyuncularını içerisinde, dizinin içerisine eklemişler. Bu da gerçekten iyi bir şey aslında baktığımızda ise. Yine oyuncular dediğimiz gibi kadın oyuncularımızı bir tık daha baskılı olarak gördüğümüzde durumlar söyleyebiliriz aslında. Erkek oyuncularımız da alınmaya devam edecektir. Bunu da size tekrardan bilgisini verelim. Lütfen Çukur'umuzun, hep Çukur diyorum ya. Çukur o kadar fazla dilim alıştı ki canlı yayınlarımızın hepsi Çukur'dan olduğu için daha hala Çukur diyorum. 3 Kuruş dizimiz için yeni bölümler ve yeni sezonlar gelmeye devam edecektir. Tanıtım fragmanları ise kanalımızdadır. Ona benzer analizlerimizi de yine kanalımızda bulabilirsiniz. Lütfen kanalımıza hala abone değilseniz abone bize destek olabilirsiniz. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazabilirsiniz. Sanırım şu anda ise bildirimlerimiz gitmedi. Maalesef ki böyle bir sıkıntı yaşadık. Diğer bölümler içerisinde, diğer bölümler içerisinde değil de diğer günler içerisinde bu sıkıntıları yaşamayacağız. Şu anda ise mikrofonum da yok. Niye unuttum ben de bilmiyorum. Mikrofonu unutmuşum bugün. Çok fazla bir sıkıntılar içerisindeyiz. Bunu da size bilgisini verebilirim. Moderatörlerimiz bile dahil yayına gelmedi. Kısaca bugün ufak bir sorun vardı. Sanırım çok fazla video yüklediğimden dolayı veya bildirimler gitmemiş de olabilir.
O neyse biz olayımızı kısaca konumuzu dağıtmadan içerisinde tekrardan geri gelelim. Kısaca Çukur'un yani 3 Kuruş dizisi nasıl bir şekilde başlayacak, nasıl ilerlemeler kat edecek diye soracak olursanız 3 Kuruş dizimiz şu şekilde ilerleyecek. Emniyet amirimiz olacak, Ekim Koç. Onun haricinde ise Kartal kumarhane görevimiz olacak. Bu Kartal kısaca mafya babası, bir mahallenin lideri. Onun haricinde onun kardeşi, onun alısı ve benzeri şekilde onun da aynı şekilde baktığımızda ise Aras Bulut İynemli ile Kartal'ı bir tık ikisini eşit tutabilirsiniz. Böyle bir senaryo yazılmıştır diye tahmin ediyorum. Emniyet Amiri ise suçlarla mücadele eden en büyük amirlerden biri olacak. Emre Amir gibi düşünebilirsiniz Çukur'dan. Aslında çok fazla benzerlikler olacağını size söyleyebilirim. Gerçekten bomba bir dizi bizi beklemekte. Lütfen 3 Kuruş dizimizi takibe alalım ve izleyelim. Lütfen kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek de bize destek olabilirsiniz. Sağda ve solda çıkan reklamlara tıklayarak da yine bize desteklerinizde bulunabilirsiniz. Kısaca dediğimiz gibi şu anda ise 3 Kuruş dizisi gelmekte. Bomba bir şekilde geleceğini size şimdiden kesin verebilirim. Gerçekten bomba bir dizi bizi beklemekte. Bilginiz olsun. Her neyse beyler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Tüm elimden geldiğince tüm sorularınızı hepsini cevaplamaya çalışacağım. Tekrardan şu anda yayınımıza bir kişi katıldı. Hoş geldiniz kardeşim yanımıza katılanlara. Merak ettiğiniz sorular varsa 3 kuruş hakkında sorabilirsiniz. Sorunuzu cevaplayayım. Sonra ise yayını kapatacağım. Merak ettiğiniz bir soru varsa cevaplarını yorumlar kısmında beklemekteyim. Her neyse beyler, vaktinizi çaldıysam lütfen hakkınızı helal edin. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.